İlk defa karla tanışıyorlar. <laughs> Odin, Almo. Oğlum, Almo, ne olmuş buralara? Ne olmuş anne? <laughs> Kar mı yağmış? Yadırgamadı, yürüyor. Normalde Almo böyle çamura falan da basmaz. Şu anda karın üstünde yürüyor ama. Odin, Şimşek, ne olmuş oğlum? <laughs> Yani Köyceğiz'de böyle bir manzara göreceğimiz hiç aklımıza gelmezdi. Şimşek. <laughs> Ne olmuş oğlum buralara? Aa, ne olmuş? Kar mı yağmış? İçeri gireceğiz şimdi, üşütmeyeceğiz sizi. <laughs> Ne olmuş?
Kar da yağdı aşkım, tamam.
Evet.
Artık köyceğizde kar yağdı.
Aynen. Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Geçen videomuzda köyceğiz'e kar yağdı demiştik. O zaman yaylalara çıkmıştık. Bu sefer Köyceğiz'e gerçekten kar yağdı. Bahçemiz şu an karlar içinde. Sabah bir uyandık. Her yer kar içinde.
Vallahi en son buraya ne zaman kar yağmıştır ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Hiç söylentiler bile yok yani böyle. doksanlar falan diyorlar ama şu anda gerçekten köyceğiz'e kar yağdı ya.
<laughs> Evet.
İnanılmaz.
Türkiye'nin şu anda her yeri böyle zaten. Hatta yani başka yerler daha kötü. Ee, kar yağan yerlerde yolda kalanlar var, dışarıda kalanlar var. Hani bayağı kötü aslında durumlar. Ama şimdi Köyceğiz'de de ilk defa yağınca biz böyle biraz heyecanlandık. Hemen dedik böyle çıkalım çekelim videoya, hatıra olarak kalsın bu zamanlar bize.
Yani camdan görünce böyle hemen üstümüzü giyindik, apar topar çıktık, böyle yataktan kalktık.
Evet.
Sabahın erken saatleri şu anda.
Hem de böyle Odin'i, Şimşek'i, Almo'yu çıkarttık. Onlar da karla tanışsın istedik. Şimşek'e bak Allah aşkına. <laughs> Yemeye çalışıyor. Pati izleri. Şimşek. Tavuklar aynen dışarı çıkmamışlar.
Tavuklar dışarı çıktı.
Masamızın üstü beyaz bir örtü olmuş.
<laughs> Aşkım kalp biraz şişko oldu ama.
<laughs> Bayağı bir şişko oldu hem de.
<laughs> Evet.
Dur bakayım, ben ince ve narin bir kalp yapmaya çalışayım.
<laughs>
Benimki nasıl olacak?
He, sen, senin kalp çok güzel oldu.
Şöyle tarih atalım mı?
Aslı'nın kalbi mi, Ersen'in kalbi mi?
Tarih atalım. iki bin yirmi iki. Dur. <laughs> iki bin iki yaptım. iki bin yirmi iki.
<laughs> Aşkım sabah sabah rakamları ya da yazamadı.
Aşkım yataktan kalktığımız gibi çıktık vallahi dışarı.
Evet.
iki bin yirmi iki.
iki bin yirmi iki. Ah, Ece de gelmiş. Ece, kızım kar mı yağmış? iki bin yirmi iki Köyceğiz.
Ama sulu kar yağıyor böyle ya. Yani demek ki buralara bu kar yağdıysa yukarılarda şu an felaket kar yağıyor aşkım.
Şu an felakettir. Bize şey demişlerdi, e, portakal ağaçlarının kar görmemesi lazım. Hatta eksi dörtlerden sonra falan portakal ağaçları komple gidiyor demişlerdi.
Sıkıntı oluyordu.
Yani biz kar yağmasına seviniyoruz ama umarız ağaçlara bir şey olmaz.
Yaprakları falan sararmıştı zaten, portakal yaprakları. Birkaç don görüyor.
Evet ama şey don hani yapraklarına zarar veriyor ama eksi dörtten sonrası e, komple ağaca zarar veriyor demişlerdi.
Öyle galiba aşkım. Çok sıkıntılı durum yani şu anda meyve bahçeleri için büyük ihtimal.
Evet, umarız ağaçlara bir şey olmaz. Dolaşalım bakalım. Ben terliklerle çıktım.
Ama ben giyindim saldım.
Her şey karlar altında.
Aa bak bu kar tutuyor, görüyor musun bak.
Evet baba.
Yukarıdaki yaylalarda kar tutmuyordu. Evet, sana şu anda gönderiyorum.
<laughs> Bu bir savaş demektir aşkım. <laughs> Iskaladın. <laughs> Tavuklar dışarı çıkmamış pek. Bir tanesi çıkmış, o da bizim gibi heyecanlandı herhalde karı görünce. Bugün biraz dışarı çıkarız. Sokaktaki canlara mama desteği yaparız, koyarız. Arabamızın suyu buz tutmuş mudur sence?
Vallahi aşkım sağ olsunlar. Buralarda böyle hava sıcak gidiyor diye özellikle Fethiye'de arabayı Fethiye'den aldığımız için antifriz burada arabalara koymuyorlar. Bizim arabamızda da antifriz yok. Büyük ihtimal soğutma suyu donmuştur.
Çıkmak birazcık sorun olabilir yani bugün, değil mi?
Erirse eğer hallederiz. Çıkarız bakarız yani, gezeriz.
Ay vallahi öyle güzel bir kar manzarası. Umarız bunun sonuçları ağaçlar için, tarım yapanlar için kötü olmaz.
Çünkü Köyceğiz sıcak bir iklim. Alma hiç yadırgamadı.
Aa, çamura bile basan var.
Direkt alıştı yani. Eh, Odin, Odin yine kaçmanın peşinde. Komando oğlum. Gel bakalım. <laughs> Gel bakalım. Sevdin mi sen de karı? Sevdin mi anneciğim? <laughs> Sevdin mi oğlum? Hadi içeri gidelim. Hadi içeri gidelim. Oyna birazcık da. Oyna birazcık daha sonra içeri gidelim. <laughs> Alma sen de sevdin mi? Şimşek nerede?
Şurada oturmuş duruyor.
Hadi ya.
Üşüdü büyük ihtimal.
Tabii bizim ektiklerimiz de şu anda zarar gördü. Baklalarımız hepsini boynunu bükmüş. Biz kar gördüğümüze sevinsek de dediğimiz gibi şu anda tarımla uğraşanlar için bayağı zor durumlar yaşanıyordur. Arabanın da her yeri karlar içinde kalmış. Arabamız da beyaz zaten, karlarla bembeyaz olmuş. Şöyle yolumuzu göstereyim. Ya karşıdaki komşular kardan adam yapmış masanın üstüne. Çok harika görünüyor ya. Ama aa, kar mı var oğlum? Kar mı yağmış oğlum? <laughs> Heyecanlandın mı sen? Oynayalım mı? Oynayalım mı? Hadi karın neşesini oynayalım. <laughs> Hadi karın neşesini oynayalım. Ver bakalım. Ver bakalım. Ver bakalım. Ver. Kopartacağız. Öteki eşini koparttık terliği.
<laughs> Hala yağıyor aşkım.
Evet.
Alma ne yiyorsun oğlum? Alma ne yiyorsun oğlum? Kar mı yiyorsun?
Ama kar mı yiyorsun? <laughs> Pis boğaz oğlum benim ya. Kar da yiyor ya. Güzel mi? Temiz mi kar?
İlk defa kar görünce.
Evet. O zaman biz şimdi içeri gidelim, güzel bir kahvaltı yapalım. Keşke sobamız içeride olsaydı. Şu an yakardık böyle çıtır çıtır. Üstüne de ekmeğimizi koyardık, kızartırdık. Şu an bu zevkten mahrum kalacağız. Ne yapalım?
Seneye inşallah bakalım.
Aynen. Bugün güne böyle değişik başlayalım. Karlı, bembeyaz bir sabahla başlayalım. Sizin oralarda da öyledir büyük ihtimalle. Siz de durumları yorumlara yazın. Sizin oralarda nasıl durumlar merak ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Heyecanımızı yine sizinle paylaştık. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.